LoL oynamadığım halde keyif veriyorsun Pankim ya. Bekom eyvallah sağ olasın. Bekom o zaman sana bir Gangplank alıp biraz daha keyif vereyim istiyorsan. Uçurumdan aşağı çarptım. O şarkı bitti. Yenisini açtım. Bir de Toy Soldier Gangplank kayalım. Ignite'la. Şu build mesela. Of. Ignite'la var ya ne kayacak biliyor musun? Sailor mı gireyim? Yok ya. Toy Soldier akar. Senin kalbin. Baba topta matchup fark etmezsin, en güçlü bulduğun 3 hero Rumble, Renekton, K'Sante abi. Bu üçünü çok güçlü buluyorum. Dedi abi Syndra'yı ben. Syndra, Orianna, Azir üçlüsü aşırı OP geliyor bana ya. Tekiler yani Syndra, Orianna, Azir yıllardır aynı çarlar abi ya. Azir, LeBlanc, Azir, LeBlanc, Azir, LeBlanc. Babacım tankların durumu S14'te vahim olacak. Sabahtan beri PB'deyim, aşırı fed Malp oynuyorum. Yeni itemlerle 3 tane vuruyorlar. AD, AP fark etmiyor. Allah Allah. Gelsin bakarız ya. Map falan değişiyor. Herald'ın içine giriyorsun, giriyorsun. Vallahi yani interesting ya arkadaşlar. Ben bir de bir işeyim bence chatim, ne diyorsunuz? Ta falan bize fark etmiyor ama ben Aatrox'u alıp mutluluklar diliyorum genelde arkadaşlar. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 at. Ben geliyorum arkadaşlar. Kal tribiyle mi başlasaydık ya? Ne diyorsunuz kal tribine? Kal, kal aldım, kal geldi amına. Uçurumdan aşağı çarptım. O şarkı bitti. Hadi bakalım. Aa, onu ben nasıl kaçırdım la? İhaleye bak. Neyse lavuk pushlasın bakalım lane'i. Bu ne ya bu adamın bu? Ya şu Udyr'i ben de oynamak istiyorum biliyor musunuz? Ama aynı bu build. Aynı baba ben de bu build'i istiyorum ya. Be. Stil bu yani. Grasp'ı çekeceksin abi, takılacaksın ya. Manası bitiyor ama çocuğun. Her bunun manası bitse ne olur ya. Var ya bir şekil şeyini alabilmemiz lazım şu an. Büyük minyon kaçmasın. Ben bu oyunu taşıyacağım ya. Tam var ya. Harbi Gangplank oyunu değil mi chatim bu? Karşıda iki tane kaçamayan carry. Skill'leri yok falan. Biz burada perma chill devam ya. Sheen'i aldığımız zaman biz de lane'e ortak olacağız chatim. Benim bu oyunu taşıyamadığım bir senaryo yok abim. Abisi yok tabi ya. Sen bizi ne zannediyorsun Tolga? <laughs> Ha? Tolga. Ha? Gel ya şunu sana bir daha şunu da vurayım. Sal sal.
Bunu biz bir kıralım da öyle devam edelim. Öyle kere flash'a gerek var mı be chatim? Bence yok ya. Ölelim burada layıkımızla şeyini alır geliriz yani. Abi Google'a Panky yazınca Hanky Panky diye kilot markası çıkıyor. Aa, Hello Kitty'li şey mi? Hiç çamaşır. <laughs> Ha? Tecrübeli üst koridor flash'ını atmayıp hemen öldü orada. Kıstırsınlar. Ben şimdi onları kıstıracağım tapta. Abi ilk benden duy, bu oyun lose. Aa. Bu oyunun lose olduğunu düşünen var mı? Ölümcül tempo şen gelir mi? Yok ihtiyar. Tişörtü yırtacaktım da vazgeçtim biliyor musun? Yemin ediyorum tişörtü yırtacaktım, baktım hani harbi yırtılacak. Son anda tuttum kendime. Boş ver bu oğlum, Allah'ından bulsunlar değil mi? Udyr'e öyle hareket mi yapılır abi? O Udyr'in ben anasını koyacağım, siz rahat olun. Bana diyeceksiniz ki Uğur abi bak böyle yapacaksınız oyun sonu. Sadece şu oyunu izlesenize bak. Tamam başlıyorum, sus. Başlıyorum. Başlıyorum, başlıyorum. Hazır olun, başlıyoruz chatim. Hazırsanız, uçmaya hazırsanız ben başlıyorum kanks. Kanks manks. Neye başlıyorsun? İzle, neye başladığımın kararını sen vereceksin abi. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel lan gel. Challengers only ya. Tak bir Q.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Bu adama biz hiçbir şey yapamayız daha ya bu arada. Bu ne yapıyor oğlum ya? Bu neyin tribinde ya? Biz şu an Nocturne gengi yiyeceğiz ama ya. Patlama o Udyr ben olsam benimki beni adam oturturdu yani. Adam bizi ona oturturdu abi. Adam canını dolduracak ki. Ve daha bu adamda bir de teleporte var biliyor musun? Asıl ihale o zaman başlayacak. Asıl ihale o zaman başlayacak Çetin. İyi iyi adam gitti var ya.
Kanka onu sen bence sal ya. Bende sadece ulti var. Ben sadece ulti atabilirim. Alacaksan basayım ultiyi. Demas yarra al oğlum. Oy ne tatlı geldi be o asist. Aa bizim eleman da öldü. Hadi! Aa! O adamda ghost var. Hadi lan Jarvan bir anda. Hadi be! Aa kill şeye gitti. Dünya çapında AD carry Berkay Zatnataşıkısı'na selam olsun. Aleykümselam abi. Onun da sana çok selamı var. Abi benim sesim az gelmiyordur ya. Şu an benim sesim az mı geliyor? Bağırarak konuşmama rağmen. Bence siz dümendesiniz. Yok yok iyi iyi tabii iyi ya. E ben de Udyr oynayayım oğlum bu çar böyle yapıyorsa. Bu çar böyle yapıyorsa ben de Udyr oynayayım. Böyle mi yapıyor? Biz de oynayalım. Ya babuş fokus boz... Aa, duman gözüme girdi. Yok yok bu son oyun ya Çetin, ben şeye giremiyorum. Smurf'te oynadığım için yapamıyorum ya böyle oyunu ciddiye ya bir şeyi kazanmayacağım. Smurf oğlum artı gelecek puan benim değil bu oyunda Feridun abi. Olmuyor olmuyor, yok yok ben main hesap abi. Main hesaptı çünkü kaybedince sinir bile olmuyorum abi. Sinir bile olmuyorum yani, anladın mı? Bayıyor. Ciddiyet, o ciddiyete o giremiyorum. Ver bakayım şuna. Babuş. <laughs> Adam şu an var ya içinden bana nasıl seviyor biliyor musun? Senin ben ananı, avradını. <laughs> Mesela main'de olsa şu hareketi ben sen yapmam abi. E niye diyeceksin? Elo köpeğiyiz abi. Ne gerek var? Q'yu bir vurabilir miyim sana ya bayım? Bayım. Bayım. Kaç kaç. Kaçtın mı sen? Kaç kaç. Abi lavukta atak speed de var ya, varil de kırdırtmıyor bize. Ya adama ben damage attıkça adamın canının dolması şaka mı Çetin? Ben adama vurdukça gavatın canı doluyor yani. Kule niye bir tane? Ben olsam Udyr o kule bana bir tane daha vurur. Babuş yok. Aa! Anneni yanımdan geçti Jinx ultisi. Panky. Aa korktum oğlum lan. Vallahi korktum. Aşırı korktum. Öleceğim sandım. İşte orada Jinx'in ultisini aldım diye Jarvan botu kesebildi çetin. Zayıflamasam o Jinx ultisine ölmüştüm bu arada. Ne oynuyorsun la camış? Senin küçük pipinle oynuyorum babuş. <laughs> Denmez ona biliyor musun babuş? Pipi sendeki pipi pipi pipi. Pipi. <laughs> Baba. Aa deyip bir de ultiye kafa atmaya gittim ya. İyi iyi ya çetim, yine şu an bakma itemi bitirdik. Hani daha boktan bir durumda da olabilirdik, yalan mı? Farm up ya, farm up. Farm up, farm up. Farm up, farm up, farm up, farm up. Hey hey, kavga yok hey. Kavga yok arkadaşlar. Takım iyi. Uğur'um. Adamı banlasanız abonelik hediye etti. Şaka şaka Berkay'ım, teşekkür ederim. Her Gangplank'in rüyasıdır. Böyle ya, böyle oynayayım. Ben artık ya şu stile mi geçsek çetim ya? Kulenin altına çekeyim içeri. Aa iyi babuş, senden ne haber? Aa hoş geldin oğlum. Tık farm mı geldi? Koydum köyü, döndüm tekrar sağa. Böyle mi takılsak artık? Benim bu ama 35-40 yaşındaki yayın planım arkadaşlar. 35 genç oldu biraz. Zaten 30 yaşında olduğumuza göre, 32 olduğumuza göre 2 sene sonranın yayın planı olur. O 42'de ben böyle yapacağım yayını. 42'de. Ne diyorsunuz? Emekli memur Gangplank skiniyle. Öyle Samira Mamira topa gelin de kanka. Hop bir tane adama Q mesela. Gel gel. Gel oğlum, bir Q daha atayım sana. Şunu da al abi. Şunu da al abi. First Strike'dan 150 gold kasmanın verdiği eziklik hissi paha biçilemez şu an. Gel gel Udyr, sana bir hel basayım kanka. <laughs> Oy, adama vursam crit atmaz. Bir Q atabilir miyim sana bayım? Bak yürüyerek varil çekim. Bayım her dakika 10 gold. Nice gang dog. Ya dive yemesek bize yeter çekim ya. Udyr'in gittiği yere de abi bir ulti. Mesela şu skill. Udyr orada. Ölmedi ha da. Aha. Vallahi çok iyi. Udyr eşeği de oraya gitti. Biz farma yapışalım. 2 asist aldık. Harika. Oy ulan, kuleyi almadım mı bir anda? Ha taşıyın oğlum abinize. Galerici var mı chatte? Var. Bizim chatte abi galerici, otoparkçı. Hepsi bizde. Yalnız bir anda fed olmama ne diyorsunuz şu an? Bu kule alınır mı? Bence bu kule uğruna ölebiliriz sanki. Yok, gelen giden yok. Nocturne sanki bize ulti atabilir.
Ay. Base atalım varilin içinde. Biri gelirse Q atarız varile. Doran Blade'i satıp direkt kolektör mü aldım? Öyle aynen. Gerçi ne kolektör oğlum? Daha biz Navori almamışız. Kolektörün hayalini kuruyoruz. <laughs> Hani daha Navori yok çarda, biz kolektörün hayalini kuruyoruz, gördün mü? Götkür. Yamın kafası gür. Daha mı alsak ya? <laughs> İyi, ulti şeyi de geldi. Ben bu arada bu Udyr'i şu an keserim. İddiaya, sizce ben bu Udyr'i kesebilir miyim chatim? İddiaya girecek var mı? Çar oldu, oldu, oldu. Vallahi oldu bu çar şu an. Sizce ben bu Udyr'i kesebilir miyim arkadaşlar? Ya abi ne bu hareket ya? Adam gelmiyor ki, korktu korktu, o da korkuyor benden şu an. Sadece ulti çalışması. Udyr yine gitti oraya. Bravo oğlum Team. Bravo. Base. Ben de bırak. Ulan asist bile almayı beceremedik. Ne beceriksiz bir adamım ya. Hani asist alıp AMK kılıcı çekecektim. Onu bile beceremedik. Eskiden olsa ipe dizerdi Hazard. Ama artık futbolcuya dahi benzemiyor. Oy ya. Adamın bu. Arkadaşları bile onunla dalga geçiyor. Chat'i bile onunla dalga geçiyor artık. Eskiden olsa ipe dizerdi Hazard. <laughs> Alistar'a W doge'u attım yürüyerek. Fedim ama ya şu an harbi fedim. Keserim yani. Udyr birebir gelse öldürürüm adama. Şu an yani gelsin patates o adam. Ciddi diyorum bu arada, makara yapmıyorum biliyor musun? Islamic Plank. Babacım ceminden şimdiye ne değişti abi? Navori bitti, 13 level olduk. Bak şu an gelsin o Udyr. Ya birebir atayım öldürürüm o adama. Bak izle. Ya sadece şu an izler misiniz? Sadece şu an izleyin. Tamam oğlum kapa çeneni. <laughs> Ya izle. Ya bak bir gelsin birebir yapayım o adamla. Yok. İşte gelmiyor abi. Udyr de ayık şu an benim onu keseceğimi. Gelmiyor abi adam. Bana mı? Abi kulenin dibindeyken de aldı adam. Ya ama bu Udyr değil chatim. Udyr olsa kesecektim. Nocturne olduğu için sayılmaz. Vallahi sayılmaz. Ben ne dedim size? Ben size Nocturne'ü keserim mi dedim. Ya Viktor gelmese ben öldürmüştüm bu arada adamı. Oğlum Jarvan'a baksana. Ananı koyayım. Katarina dön. Katarina, Katarina. <laughs> Diye dön.
Bok plank, bok bok. Ekrana bir yere hangi şarkının çaldığını yazan bir şey koysan güzel olmaz mı? Umut'um bak bak tipe bak Umut. Cevabı sana tipimle veriyorum Umut. Ne bu Umut? Olmaz. Aynen öyle Umut'um benim. Bak bak. Hiç umut yok bakışı. <laughs> 0.5 ama 0.8 gibi hissettiren Gangplank. <laughs> 0.5 ama 0.8 hissiyatı veren bir Gangplank değil mi çekim bu şu an? <laughs> Abi Hacı abi haftaya nişanım var. Rica etsem gelip yüzükleri sen takarsan iyi olur. Vallahi tam da haftaya abi Estonya'ya uçağım vardı yoksa biliyor. Oğlum adamlar baron alıyor. İzle baronu çaldım. Oğlum beni niye tribe soktunuz? Adamlar baron maron almıyormuş. Aman. Harbi Estonya'ya uçuyorum yarın. Yoksa bizi biliyorsun. Nereye uçtu ya o? Adamlara bir tane varil tutturmadan oyun bitecek mi acaba? Onu şu an şey yapıyorum. Bu arada oyun şey olduğunda direkt bittiğinde tap gir. Panky. Yeah man, let's go. Aman ya Rabbi. <laughs> 1.6 ama 3'e 11 hissettiren Gangplank vibes. Büyü bozuldu lan. Büyü bozuldu Bora abi. İlk kill geldi Panky. 1.6 ama 1.6 gibi hissettiren Plank. Büyü bozuldu koyayım. 20 killim varmış gibi hissettiren ilk kill geldi. 1.6 LPG. <laughs> Harbi hani motor olduk. Harbi 1.6 LPG. Geçen Porsche Cayenne aldım 200 milyara Bora abi. 1.6 TDI abi araba. Ne diyorsun? 1.6 TDI araba. Bana neden baba diyorlar, milletin anasını mal mısın oğlum? Panky'nin 3 santim bamyası. Anladım seni. Tofaş Cayenne 5 vites. Benim mesleğim baba boruk. Ondan yani. Tatlandırıcı kullanıyor musun? Yok abi kullanmıyorum. Ya sıkı sıkı sıkı. Yok. Yok oğlum, aklıma başka bir şey geldi de ona güldüm. Yeminim yemin ediyorum yani. Aa, izle kestim.
E oğlum ne oldu anasını s**tim oğlu? Ya kanka ne çocuğusun hadi ya. Aa şekle. Gördüğünüz ama adamı kestim. Ananızın sokayım. Ya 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 sıkı sıkı sıkı. Ezik bunlar, ezik teke tek. You can't one versus one with me, right? Top gap is actually huge. Ya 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 sıkı sıkı sıkı. Tutmam havalandı, havada dalgalandı. Nedir bunun adı? Evet, şu an Sihirdar Vadisi'nde bir bok kokusu var chatim ya. 1.7 Renault Flash. Pece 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 pece. Ya free win olsa ne olur ki chatim? Smurf'ten oynuyoruz ya. Main'de free win'e sevinirim. Bu da iyidir ama ya Lose'dan her türlü daha iyidir. Babak şu an 1.7 Gangplank ama bakma yani 1.9 hissettiriyor. Kanka bırak orayı bana. Ya Udyr'i keseceğim de herif salmıyor abi. Ya birebir gelecek göt yok onda. Güm koyarım seni. Ben de bırak. Oğlum kolektör patlamıyor. Görüyor musun muhabbeti? Görüyor musun? Bak adam alsın bu kolektörü, adamınki patlar. Benimki yok, patlamıyor. Benimki niye patlamıyor? Benim kolektör niye patlamıyor? Olsun, patladı. Adamlar sayda girmiş. Sky'da hala kurt var. Bunu hangi ünlü yayıncı böyle ağlıyordur Bora abi? Adamlar sayda girmiş. Beyde hala iki tane kurt. Ses kısılarak. Rogu. Rogu doğru cevaptı. Cevap Agüero'ydu arkadaşlar, bilemediniz. Udyr gel kanka. Udyr gel kanka. Udyr sen... Aa Udyr. Udyr senin ben ananın koyarım kanka, sen rahat ol. Ah top gel. Büyük harflerle T boşluk O boşluk P G A P. Baitledim onlara. Bir anda Faker W'su. Huge gap as fuck. Ya Adbal Çetin bak, LoL'ün siz mental oyunu olduğunu unutmayın. Benim burada ölüp ama o sırada da Udyr'i gıcık etmem demek. Adamın kafaya zarar veriyorum. Anladın mı? Seri maçımda takımıma gelen Toy Soldier skinli Gangplank kanka. Metin 2 yayını gelir mi abi? Yok ihtiyar, ben Metin 3 oynuyorum.
2-8 2. <laughs> Özgür, bunu yan kanala atıyorsun. Başlığı söylüyorum. 1.6 ama 2'ye 11 hissettiren plank. Tamam mı? Özgür. Melek melek. 1.6 TDI GP. Kanka bizim salonda zaten jacuzzi yok mu? Ha, jacuzzi yayını gelecek. Kanka Yiğit yapmayalım mı ya? Şeyleri takıp jacuzziye oturalım böyle. Hot tub yayına. Sen gel böyle beni araba yıkama fırçası var ya kanka, böyle sırtımı böyle şey yap, araba yıkama şeyle fırçasıyla falan. Sarmaz mı? O zaman ben artık main hesaba geçiyorum. Baydı Smurf. Bayağı baydı. Ağır baydı hem de Smurf. Oynayasım dahi gelmiyor chatim. Ben şeye kaçıyorum.